Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Günlük sıradan çekebileceğim kadar, yani çekebildiğim kadar kısa ve e, öz çekmeye çalışıyorum artık. Böyle hani çok da uzatıp sıkmamak adına. Bazen e, neden uzun olmasın diyorlar, bazen de neden uzun tuttun. Bakalım bir süre böyle devam edelim. Şimdi e, fincanın ortasındaki o yuvarlak kısım hafif bir e, sıkıntı, bir olay atlattığınızı hissettirdi bana. E, bakalım. Şurada bayağı güçlüsünüz. Bakın şöyle göstereyim. Şurada bayağı güçlüsünüz. Yani e, artık böyle dokunsalar patlayacak gibi ya da artık üzerinize gelseler çok güçlüsünüz bir nevi. E, böyle karşı tarafa, yani karşınızda kim olursa olsun, yıllar önce size ne yaşatmış olursa olsun, şu anda ya da yaşatacak olduğunu hissettiğiniz kişilere dair bakın böyle gücünüz var. Yani anında tepki verebilecek e, kapasiteye gelmişsiniz. Hani o çekingen, özgüven eksikliği olan e, tarafınız artık şey durumda, yani artık ne istiyorsunuz, canımı mı istiyorsunuz, bir canım kaldı, gelin onu da alın der gibi olur ya insanlar bazen. Yani hani e, son noktaya gelmişsinizdir artık şey gibi. Ama yine de bu patlama noktası, yine de bu insanların üzerine doğru e, yani güçlü görünme isteği çok da çözüm olmayabilecek. Yani e, bir bakalım. Evet, şurada sanki birinin size böyle bir şey, e, şu kısımda, e, hatta şurada da bir bağırması, bir tartışma yaşamış ya da yaşayacak olabilir misiniz? Ya da yaşamış olabilir misiniz? Karşı taraf burada üzerinize geliyor. Bakın şurada üzerinize geliyor. Şurada bir şu kuş kafası var ya. Şu bana şey hissettirdi. Şurada karşı tarafın, burada iki kişinin karşı tarafınızdaki, yani hayatınızdaki kişiyi bilinçsizce doldurmuş olduğu ifadesi. Yani onlar silinik ya, bana şey hissettirdi. Hayatınızdaki kişi ya da işte evlenmemiş olabilirsiniz, bekar. Kiminle tartıştıysanız bilinçaltına böyle insanların fark etmeden mesajlar gider ya, böyle ortamlarda oturulur, işte Dolaylı yoldan e, örnek verecek olursak bir erkeğin e, dolduruşa gelmesi çok daha kolay olabiliyor kadınlardan. E, ortamda ya da telefonda ya da işte herhangi bir yerde etkilenebilecek bir eşiniz varsa, yani siz şunu diyebiliyorsanız, evet benim eşim ailesinden etkilenir, benim eşim işte ablasından, annesinden, abisinden işte ya da arkadaş çevresinden, konuşmadan, muhabbetten etkilenir. İşte aa benim eşim niçin böyle değil düşüncesi ister istemez bilinçaltına girer diyorsanız, böyle bir tartışmada çok da e, böyle mutlu olacağınızı hissettirmedi bana. Yani tartışmaya meyil e, şey ortam sağlamayın. Yani ya susun, susmak da çare değil diyeceksiniz. Ya ne bileyim orada üzerinize gidilmiş. Şimdi sanki tartışma olmuş gibi konuşmayalım da üzerinize gidilme ihtimali var ona göre. Ee, yani siz uzun zamandır birkaç videodur destek görmediğinize dair hani böyle yalnız gözüküyorsunuz. Ee, hep bir çık arayış içindesiniz e, hayatınıza ve geleceğinize dair. Bulunduğunuz yerden memnun olmayabilirsiniz. Hatta şimdi böyle nefesim kesildi. Yani bu bana şey hissettirdi. Bulunduğunuz yerden memnun değilsiniz. Ee, bulunduğunuz mekandan, bulunduğunuz evden, bulunduğunuz şehirden daha böyle kafa dinleyebilecek, daha izole bir yere gitmek istiyor olabilirsiniz. Ee, rüyanızda böyle yapmak istediğiniz, mesela hani bir, bir yere gitmek istersiniz, gidemezsiniz ya gerçek hayatta, rüyanızda oraya mı gittiniz? Ee, ya da ne bileyim araba kullanmak istiyorsunuz, ehliyetiniz yok ya da ehliyet kursuna <laughs> doğru mu yürüdünüz, ne yaptınız? Hani ya da işte evlenmek istiyorsunuz, birine kavuşamadınız, o kişiye mi kavuştunuz? Rüyanız rehberinizmiş gibi hissedeceksiniz. Yani aa benim rüyam bana ne mesaj vermek istiyor diye bir düşünebilirsiniz. E, yalnızlık, yalnız kaldığınız zamanlarda e, daha bir bazen çıldırma noktasına gelebiliyorsunuz. E, çok şu alt kısımlarda çok kendi kendinizi düşündüğünüz, doldurduğunuz, yani böyle e, ne yapacağınız şey gibisiniz, yani böyle saman alevi gibi birden alev alıp sonra birden vazgeçişler e, söz konusu. E, artık sağlığınızın herhangi bir tartışmayı ya da herhangi bir problemi, herhangi bir dünya üzerindeki hastalık, olay vesaire tarzı şeyleri sağlığınızın kaldırmayacağını düşünüyorsunuz. Yani artık e, bu evde kalma sürecinden olabilir ya da işte daha bir farklı. Şurada e, Yani çevrenizde beklentisi olan insanları çıkarma isteğiniz var gibi. Yani artık e, mesafe, mesafeyi çok büyütme isteği var. Hani oturup oturup işte on yıl, on beş yıl, yirmi yıl öncesini düşünüp ha ya bu, bu insana ben bu kadar iyi davranmıştım. Ne kadar yapışmışım. Aa, beni istemediği halde ben ne kadar gitmişim. Ya da işte aa bak bana şurada da düğünümde de işte bekarlığımda da şurada da burada da şöyle davranmıştı, böyle davranmıştı tarzında düşüncelere gireceksiniz. Ee, bir yandan hayatınızdan çıkarmak istediğiniz insanlar var. Bir yandan böyle mesafe koymak, büyük mesafe koymak. Yani planlarınız var, devreye sokmak istediğiniz bu evde kalma süreci bittikten sonra gerçek manada mesafe koymak istediğiniz, bunu kendinize sürekli telkinlerde bulunarak kabul ettirmeye çalıştığınız, unutmamak için. Ee, şu fincandaki şu görüntüyü de bir geçmeden söyleyeyim. Şurada bakın nasıl koşuyorsunuz, nasıl, nasıl mutlusunuz. Şu bir netleşsin. Hı. Şurada bakın. Ee, gayet böyle mutlu, sanki güzel bir haber alacaksınız. Çok mutlu olacağınız, belki aileden, işte babadan, ne bileyim bir erkek figürü, aile büyüğünden, yani eş de olabilir, e, kardeş de olabilir. Bir hayalinize doğru bir koşuyorsunuz gibi geldi bana oradaki görüntüde bakın. Hala gör, görebiliyorsanız şurada böyle koşuyorsunuz. Tamam, karşı taraf bakın belirsiz. Belirsiz olsa da, çok böyle karma karışık olsa da hayallerinizin e, ötesini göremeseniz de koşma isteğiniz var. E, sinirsel olarak yıprandığınız için dün de söylemiştim, e, kollarınızda bir güç kaybı olabilir. E, beyin e, kolları da etkiliyor olabilir. E, çok düşünmek, çok üzülmek, çok bir olayı büyütmek. Yani biraz gamsız olun artık. Gamsız olalım artık. E, bu konuda inşallah başarılı olabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, çok uzun tutmayacağım. Daha e, birçok video çekmem <laughs> gerekiyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.